Yazıldığım fidanlar gelmiş. Ceviz ve badem fidanlarımı alacağım. Onları en kısa sürede toprakla buluşturacağım. Bu konuda belediyeye yaptığı çalışmalardan dolayı, özellikle tarımsal çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum.
Çok memnunum. Mükemmel bir şey. Ekeceğiz inşallah bunları. Bunları çocuklarımız meyvelerinden faydalanacak.
Çok iyi buluyoruz. Bak bunları şimdi var ya, bunlar bizim için bir veli nimet yani. Bunların büyümesi, bak şu halka bak, çok güzel bir şey. Bunlar hep bahçelere dikilecek. Yani ileriye dönük çoluğumuz çocuğumuz bunlardan yararlanacak yani. Ne kadar güzel bir şey. Ülkemiz için yani e, Aliağa Belediyesi için çok güzel bir şey. Serkan Acar'a çok teşekkür ederiz.
Tabii ki bizler için e, bunlar güzel bir şey. Yani e, biz bunları başka ülkelerde duyuyorduk. Şimdi burada olunca benim hoşuma gidiyor. Yani e, bizler memnunuz.
Üretici için gerçekten çok iyi. Bu fidanların ücretsiz dağıtılması gerçekten çok iyi bir çalışma. Teşekkür ederiz Serkan Başkanımıza.
Bu tür e, fidan desteği çiftçimize iyi gelmektedir. Çiftçimiz tabi bunu tarlasına ekip buradan e, gelir kaynağı da elde ediyor. Geçen yılda zeytin fidanı desteği yapılmıştı. Bu sene de bademle ceviz desteği yapılmakta. Umarım önümüzdeki yıllarda da bu tür e, küçük çiftçilerimize destek devam eder. Yani bizler çok memnunuz, halkımız da memnun. Çok teşekkür ediyorum Sayın e, Belediye Başkanımız Serkan Acar'a.
Gerçekten bizler için çok güzel, çok iyi. Çünkü biz kendimiz fidanı yetiştireceğiz ama aşılamak her şey sorun. İşte ise bunlar aşılı geliyor. Allah razı olsun.
on beş tane, yirmi tane ihtiyacı olan herkese verdiler. Şu an gerçekten de çok güzel. Keşke her belediyede böyle bir şeyler yapsa. Çok güzel ve biz çok memnunuz. Belediyemizden de çok memnunuz.